kırk üç pite. O zaman şu anda elli üç ile birlikte Xilonen'e wish'imizi atıyoruz ve geliyor değil mi? Ya şaka yaptım. Kolye geldi. Tamam. Ama ben bir şey diyeyim mi? Erken piti gelecek. Gene altmış üç erken oluyor. Bu da geldi. Sizler dedim inanırsanız sizi bu hayatta çok şey yaparlar. Ee, o zaman <laughs> yetmiş üç piti de geldi. <clears throat> Şaka yaptım. seksen üçe attık. Animasyon falan ne?
Hello, I'm Xilonen from the Children of Echoes.
Oğlum lak diye yüzüme attı lan, bir dakika.
If you'd like me to forge some tools for you, just uh, let me know.
yetmiş dört bu.
But uh, I do have quite the backlog of commissions at the moment, so even if you submit a request now, it might be a while before I get to it.
Böyle yapınca iki tane atabilir ama. Atla mı yapayım yoksa bir anda mı? Atla. Ya her zaman olmaz o hayat. Evet, elli elli kazandık. Güzel. Ne diyorsun? Ne diyorsun bu işe? Biriktirelim kalsın mı diyorsun? At git. Piti kaçtaydı? Ee, yirmi beş, yirmi sekiz. otuz sekiz. Ha, Linet ne alakalı? Şu yeni silahtan atsa bari bir tane ya. kırk sekiz. Muğla'ya selamlar geldi. Ben Muğla'ya selam yolladım sadece. elli sekiz mi? Ne diyorsun lan Rabia sen? Aa, ama elli sekiz bunu yaparsa bize Yunjin. Oha, üç tane atmış. altmış sekizde iki tane beş yıldızlı mı? Ne? Hı? Hı? Hı hı. Ha, bu geldi. <laughs> Aa, lan lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Sen beni bir dinleyeceksin bak. Bu hayatta modumsan Aziz Gaming'i dinleyeceksin. Aziz Gaming modu olmak hayatta bazen dersin ki bu Aziz bir şeyler biliyor. Bak bir şeyler biliyor dersin. Sonra bak buradan iki tane silah aldım. Burayı çek, iyi çek.